Evet arkadaşlar. Safra kesemde çıkan taşı inceleyeceğim şimdi izninizle. Şöyle ceviz büyüklüğünde. Şöyle garip bir şey. İnanılmaz büyüklükte. Öyle bir şey ki içeriğini bir incelemek istedim. İçinde çok parlak taşlar bakın. Dikkat ediyorsanız pırlanta gibi parlıyor içi. Bilmiyorum yakında görünebiliyor mu? Şöyle içinde taş. Bakın duydunuz mu taş? Resmen bir taş bakın. Şimdi biraz daha inceleyeceğim. Biraz su dökeyim bakayım parlıyor mu? Çok ilginç. Kristal taşı gibi. Safrasında taş olan arkadaşlar merak ediyorsanız işte böyle bir şey. Ama umarım sizde bu büyüklükte olmamıştır. İnanılmaz büyüklükte. İçini bir daha açalım. Bunun içinde ne var? Kırılmıyor. Bakın şu içi tuzlanmış. Tuz şekli, kristal tuz şeklinde. Şöyle şu, şu tarafı kristal tuz şeklinde. Etrafı daha yumuşak bir yapıya sahip. Taş.
Bakın, dikkat ediyorsanız şöyle içi kristal tuz düşünün. Parlayan kristal bir tuz. Etrafı şöyle yumuşak bir taş. Teşekkür ederim. Sizi bilgilendirmek istedim. Arkadaşlar, hoşça kalın.